Genel seçim aylar kala muhalefetin adayı merak konusu olurken tarihçi İlber Ortaylı da bu belirsizliğin Türkiye'deki siyaset geleneğinin yansıması olduğunu söyledi. C N N Türk'te Hakan Çelik'in sorularını yanıtlayan Ortaylı, aday konusunda henüz muhalefetin kesin bir karara varmadığı tahmininde bulundu.
Kimin ne yapacağı, neye hakim olacağı, nasıl bir kombinasyon çıkaracağı hiç belli olmuyor. Yani siyasetimizin, yani zaten particiliğimizin en sakat tarafı da o. Yani Amerika'da belli olur bir sene evvel aday artık kim olacak. O aday belli olduktan sonra işte iş yürür. Ee, bizde öyle bir şey söz konusu değil. Ben kendilerinin de tam karar verdiğini zannetmiyorum. Onun için o konuda konuşmak da doğru değil.
Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş, onların bir şansı size göre adaylık ihtimalleri var mıdır?
Ha, onu bilmiyorum. Bir, bir takım Avrupa ülkelerinde, e, bir takım Avrupa ülkelerinde büyük şehirlerin belediye başkanlarının son derecede şansı vardır. Hatta Romanya gibi ülkelere bakarsan küçük şehirlerin belediye başkanlarının da vardır. Yani duyulur çünkü yaptığı işler falan. Ee, burada bakalım öyle bir şey olacak mı?